Ama yine kulağını kapıya dayadın. Bana güvenmemekle hakaret ediyorsun. Kıskançlığınla eziyet ediyorsun, farkında değil misin? Yani bu da bir tür şiddet değil mi?
Ben seni hiçbir zaman kırmak istemedim. Sadece...
Tamam, bu son olsun. Bir daha böyle bir konuşma yapmak istemiyorum. Seninle tartıştığımızda ben de çok huzursuz oluyorum. Günlerdir uyku uyumadığımı biliyor musun?
Ben de uyuyamıyorum.
Bu gece yatağında yat. Bir daha da bu tatsızlık olmasın.
Tamam.
Ben çıkıyorum, akşama görüşürüz.
Hayırlı işler.
Uygunsan görüşelim. Bay bay.
Güle güle.
Sen de mi çıkıyorsun?
Hı. Mal teslim etmeye gideceğim. Hemen çıkıyorsan beni de bırakır mısın Şişli'ye?
Hiç vaktim yok anneciğim, müşteriye uğramam lazım. İki dakika bekle, Mithat götürsün seni.
Yok canım. Şuradan bir taksiye binerim. Adamın yolunu niye değiştireyim? Senin yolun üzerinde diye söyledim.
Ama ben Levent tarafına gidiyorum zaten.
Tamam tamam. Durağı ararım.
Hadi bay.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın.
Zor durumda bırakmadım inşallah.
Tam evden çıkıyordum.
Ha öyle mi? Ne yapacaksın?
İşe gidecektim ama görüşelim diyorsan.
Aslında ben sahildeyim.
İyi o zaman. Gelip alayım seni, sakin bir yere gidelim, konuşalım.
Olur.
Bizim sahilde misin? Çık caddeye, iniyorum ben iki dakikaya kadar.
Tamam. Bekliyorum.
Hadi. Ali Rıza. Biz Necla'ya gidiyoruz. Fikretleri görmeye. Hadi sen de gel.
Yok, siz gidin.
Oturma burada böyle, hadi ne olur. Dinleme kendini.
İnşaata giderim ben, Şevket'in yanına.
Ama ne yapacaksın inşaatta? Bütün gün Şevket'le Leyla'yı kuracaksınız. Gel torununu gör, için açılsın.
Fikretlere söyleme bir şey bari.
Tamam, söyleme. Sen de ağzından kaçırma bir şey. Değil mi kızım? Hadi kalk, gidelim bir an önce. Çocuklar akşama dönecekler. Biraz daha görelim torunumuzu.
Tamam.
Heh. Kaş kolunu da getir içeriden babanı. Hadi canım.
Bırak giyerim ben ya.
Yardım edeyim hadi. Heh. Gel canım. Kapat önünü sen de üşüme. Hadi yavrum.
Ben böyle şey görmedim. Gece vakti uykumdan uyandım, düşün.
Biz de bir patırtı duyduk ama sizin tam altınız tabii. Direkt ses geliyor. Gece uykularından kalkıp kavga mı ediyor bunlar, anlamadım.
Aman bırak. Babam yüzünden verdik evi bunlara. Başımıza iş aldık. Geldiklerinden beri kavga patırtı bitmedi. Üf. Kusura bakmayın ama sizden bahsediyoruz. Neydi o akşamki gürültü? Vallahi uykumuzdan uyandık.
Ee, kusura bakmayın. Kedi girmiş bahçeden içeri.
Hı.
Ali Rıza da gece su içmeye kalkınca korkmuş, bağırdı.
Hı. Allah aşkına ne kedisi sizde. Bütün konuşmalar evin içinden duyuluyordu.
Ee, her evde olur ufak tefek gerginlikler, özür dileriz.
Aman Allah korusun. İstemem öyle ufak tefek gerginliği ben. Heh, bütün apartman inledi.
Aa,
Geçen gece de sokak ortasında bağırış çağırış, pencerelere koştuk.
bu apartmanda da herkesin gözü üstümüzde nedense.
Mecburen hanımefendi, mecburen. Her dakika bir olay, her dakika bir kıyamet. Vallahi huzurumuz kalmadı. A, kocanızın bağırtısından yüreğimiz hopluyor her seferinde.
Siz de kafanızı pencereden içeri sokun bir zahmet. Duvarları da dinlemeyin.
Aa, hem suçlu hem güçlü. Aa, yok yok, bu böyle olmayacak. Çıkın evimizden. Duydunuz mu beni? Pılınızı pırtınızı toplayın çıkın.
Sizin evinize kalmadık.
Ay yeter, ne bu be?
Ay, ay bir gün daha oturmak istemiyorum bu evde Ali Rıza. Hemen çıkalım hemen. Pis dedikoducular. Evleri de onların olsun, pis apartmanları da. Ya.
Bak vakitli vakitsiz arıyorsun, beni çok zor durumda bırakıyorsun Ferhunde. Zaten babamın gözü hep üstümde.
Sen benim ne durumda olduğumu bir bilsen.
Her şey kötü gidiyor hayatımda. Evde boğuluyorum. İnşaat kötü gidiyor. Gerçekten kaçıp gitmek istiyorum. Gerçekten.
İyi işte, birlikte gidelim.
Ama ben sana güvenmiyorum. Olmaz, olmaz. Birbirimizden yaşananların acısını çıkarırız.
Ben yapmayacağıma söz veriyorum. Ben seni istiyorum Şevket. Bana olan tutkunu özlüyorum. Biz doğru düzgün bir evlilik yaşayamadık ki seninle. Başından beri etrafımızda bin kişi. Annem bir yandan, babam bir yandan, kardeşlerim bir yandan. Sen beni hala seviyorsun.
Dokunma.
Beni hala istiyorsun. Bakma saatine. Her şeyi bırakalım arkamızda ne olur Şevket. Herkesi bırakalım. Yeniden başlayalım. Geçmişten arınmak istiyorum. Bunu öyle çok istiyorum ki.
Tamam. Tamam düşüneceğim. Benim inşaata gitmem lazım. Konuşuruz yine. Hoşça kal.
Oh, çok şükür.
Tebrik ederim Necla Hanım. Çok iyi bir sunum oldu.
İmzayı ne kadar çabuk aldık, ben ona inanamıyorum.
İkna ettin herkesi.
Biz hemen büroya dönelim, marş edelim işi.
Diğer imzaların da takibini yaparsınız.
Tabii, bundan sonrası bizde. Siz hiç merak etmeyin. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle.
Hemen gidelim.
Hadi başlayalım bir an önce.
Boşuna heyecan yapmışım. Bakanla zaten dostluğunuz varmış.
Başarılı işlerimizden dolayı tanışıyoruz sadece. Babam senelerce takdir plaketi aldı ellerinden.
Harika. <laughs> Ee, şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir yemeğe hayır demezsiniz değil mi?
Maalesef hayır derim. Dün akşam söylemiştim. Candan'ın ailesine gideceğim. Beni bekliyorlar.
Heh. Evet.
Ama sen başarını kutla bence. Güzel bir yemekle ödüllendir kendini.
İstanbul'a dönerim herhalde. Biletimi erken alırım. Burada daha fazla kalmanın bir anlamı yok.
Sen bilirsin. İstanbul'da görüşürüz artık.
Tamam, çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Seni taksiye bindireyim.
Teşekkürler.